Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 2 Temmuz 2023 Pazar gününün güncel altın fiyatlarına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız altın fiyatları içeriklerimizden anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilir, videolarımızı beğenerek de bizlere destek olabilirsiniz. Tabi altın fiyatlarının şu anda biliyorsunuz pazar günleri kuyumcular kapalı, çarşı vesaire kapalı. Ama yeni hafta ile birlikte altın fiyatlarının yine değişiklik olacak. Gram altınla başlayalım. Gram altın alış fiyatı 1596 lira, satış fiyatı 1597 lira. Çeyrek altın alış fiyatı 2540 lira, satış fiyatı 2643 lira. Yarım altın alış fiyatı 5081 lira, satış fiyatı 5294 lira. Tam altın alış fiyatı 10.131 lira, satış fiyatı 10.541 lira. Cumhuriyet altın alış fiyatı 10.366 lira, satış fiyatı 10.798 lira. 14 ayar altın alış fiyatı 890 lira, satış fiyatı 891 lira. 18 ayar altın alış fiyatı 1174 lira, satış fiyatı 1176 lira. 22 ayar bilezik alış fiyatı 1427 lira, satış fiyatı 1510 lira. Reşat altın alış fiyatı 10.351 lira, satış fiyatı 10.927 lira. Ata altın alış fiyatı 10.340 lira, satış fiyatı 10.805 lira. Gremse altın alış fiyatı 25.172 lira, satış fiyatı 26.273 lira. Beşli altın alış fiyatı 50.187 lira, satış fiyatı 54.637 lira. Ons altın alış fiyatı 1919 dolar, satış fiyatı 1920 dolar. Gümüş alış fiyatı 18 lira 93 kuruş, satış fiyatı 18 lira 96 kuruş. Hamit altın alış fiyatı 10.358 lira, satış fiyatı 10.931 lira. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte 2 Temmuz 2023 Pazar gününün güncel altın fiyatlarına bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.